Merhaba dostlar. Bu videomuzda Necati ismini analiz edeceğiz. Necati ismi Nun, Cim, Elif, T, Y harfleriyle yazılır. İsmin ebced değeri dört yüz altmış dörttür sevgili kardeşlerim. İsmin ebcedine göre esması Ya Fettah ismidir Celle Celaluhu. İsmin ebcedine göre değerli taşı Krizoberil taşıdır. Sevgili dostlar, Necati isminin uyumlu isimleri Nuran, Leyla, Dilek, Canan gibi isimlerdir. İsminde N harfi olan kardeşlerim, bu karakterle alakalı analiz yapacak olursak deriz ki bu kişilerin akıl ve hisleri çarpışma halindedir. Akıl ve hisler çarpışma halinde. Bu insanlar böyle toplum kurallarına uymakta biraz zorlanırlar. Kurallar onlara zor gelir. Ve bu kişiler aynı böyle şeye benzer, radyo alıcısına benzer. Yani frekansları her şeyden etkilenir. Bu kişiler ama hep böyle her zaman uyanık kişilerdir. Kolay aldatılamazlar ama sık aşık olurlar. Biraz da böyle kararsızdırlar, karar vermekte zorlanırlar. Ve bu insanlar eğer başarılı olmak istiyorlarsa hislerini yenmeleri lazımdır. Bu insanlar üstün güçlere sahip. Yani herkeste olan değil de herkesin dışında böyle yetenekleri olan, kabiliyetleri olan, aynı zamanda da sağduyulu insanlardır. Akıl ve duyguları çok karşı karşıya gelir. Standart, sıradan, banal bir yaşam tarzını sevmezler. Farklı olmak onların hoşuna gider. Pek çok konuda yetenekli insanlardır. Biraz mükemmelliyetçi insanlardır. Ve e, çevrenizdeki insanlar, yani bu insanların çevresindeki kişiler bunları böyle üstün biri olarak görür. Karşılarına çıkan insanlar arasında dengeyi kuramadığında yalnız kalabilirler sevgili kardeşlerim. Eğer isminizde E harfi varsa karakterinizle alakalı şunu söyleyebilirim. İnsana zihin gücü ve kültür zenginliği veren böyle enerjileri vardır, davranışları vardır. Bu insanlar böyle müzisyenlik konusunda ve konuşma konusunda yetenekli insanlardır. Enerjilerini başkalarına verdiği için biraz böyle çabuk tüketir. Yani atak olamazlar çok fazla. Bir de hayal güçleri çok geliştiği için Düşle gerçeği birbirine çok karıştırırlar sevgili dostlarım. Bu insanlar ruhsal karışıklık bu insanlarda vardır. Yani üzüntü ve sevinci bir arada yaşayan, ruhsal gelgitleri olabilen kişileri efendim ifade eder. Bu insanlar böyle çok fazla ilgi alaka duymak isterler. Zihin gücü ve kültürel açıdan zengindirler. Konuşma yetenekleri, hitabet yetenekleri ön plandadır. Müzikal manada da ses olur, dinleme olur. Yani müzikal yetenek sadece şarkı söylemek değil, bazılarının kulağı çok sağlam oluyor mesela. Hayatın olmazsa olmazlarından birisi de duygusallıktır bu insanlarda. Ve hemen hemen yüzde doksanlarında böyle biraz cinsellik de hocam ön plandadır. Sözlü veya konuşmaya dayalı bütün meslek dallarında başarılı olurlar. İsminizde C harfi varsa bu harf e, karakterinize şöyle bir etki ediyor. Şunu ele veriyor, karakterinizle alakalı ifade ediyor. İdareci bir yapınız vardır. Ama dikkatiniz çabuk dağılır diye efendim söyleyebiliriz. Böyle yarım daireyi andıran harf kimi zaman eksik hissettirir insana ve diğer yarısını da aramak için çabalar. Yarım bırakma huyları bunların biraz fazladır. Enerjisi yüksektir genel olarak ama biraz inatçı kişiliklerdir. Hedefleri daima yüksektir ve her konuda söyleyecekleri vardır değerli kardeşlerim. Güzel sanatlara yakınlığı temsil eden duygusal kişilikleri ifade eder bu karakter. Güzel sanatlara yatkınlığı kardeşlerim temsil eder. Ve yine bu isimle alakalı, bu kişilerle alakalı duygusal yönden hissi olarak güçlü olduklarını söyleyebiliriz. Ondan sonra oldukça sosyal bir yapıya sahipsiniz. Sevgilinizin veya eşinizin hep böyle yanınızda olmasını, efendim gözü sizden başkasını görmemesin, e, ondan sonra tek sizi görsün, başkasını görmesin falan. Bunu istersiniz, bunu seversiniz. Sevecen ve manevi yönden de güçlüsünüz diyebiliriz değerli kardeşlerim.
İsminizde A harfi varsa karakter analizine baktığımızda şunları söyleyebiliriz. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi e, macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Ee, sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. İsminizde T harfi varsa, hocam bu kişiler karakter analizleriyle alakalı şunu söyleyebilirim. Sihirli bir mizaca sahip olurlar. Çok enteresan kişiliklerdir. Böyle tanıdığı insanlara çok iyidirler. Çok candandır. Her şeylerini verebilir. Her şeylerini paylaşabilir. Ama tanımadığı kişilere karşı biraz mesafeli davranırlar. Başkalarının idaresi altında yaşamaktan zevk alırlar. Yani onları yönlendiren, şunu şöyle yap, bunu böyle yap diyen, kendilerine bir görev verilmesini seven insana, biraz böyle memur kafası derler yani. O tarzda karakterlerdir. Çünkü sorumluluk almaktan biraz endişe duyarlar. Olayları iç dünyalarında çözmeye meyyal insanlardır. İç dünyalarında çözmeye meyillidirler. Oldukça ketum e, tavırlı, duygularını karşısındakini açmayı böyle biraz zor başaran kişileri temsil eder. Bu karakterle alakalı bunu söyleyebilirim. Gizemli bir mizaca sahiptirler. Ama bu insanlar romantik olurlar. Tam aşk insanıdırlar yani. Erkek olsun, bayan olsun.
Bir eksileri duygularını çok fazla dile getiremezler. Yani duygularını ifade etmekte biraz zorlanırlar. Kendi başlarına iş yapmaktan, sorumluluktan çekinirler. Zaman zaman karakterleri değişir. Böyle bakarsın ki uysal bir insan oluvermiş. Bunları söyleyebilirim değerli kardeşlerim. İsminizde İ harfi varsa bu harf sütuna benzediği için kişiye böyle bir güç verir. Yani o kişi kolay kolay yılmaz, kolay kolay efendim yıkılmaz ve şahsiyet olarak, kişilik olarak mükemmel bir şahsiyet ifade eder. Özünde hoşgörülü, yardımsever, seyahat etmeyi seven, duygusal inişler çıkışlar olan, bazen bu duygusal iniş ve çıkışların efendim zarar da verebileceği karakterlerdir. Kırılgan bir kişiliği temsil eder değerli kardeşlerim. Bu kişiler zorluklar karşısında dik durmayı, kolay kolay yılmamayı da severler. Mükemmelliyetçi bir karaktere sahiptirler. Sevilmek için çok çaba e, sarf ederler. Çok gayret ederler. Hassas bir yapıları vardır. En çok değer verdikleri şeylerden birisi nedir biliyor musun? Güvendir. Güvendir kardeşlerim. Esastır yani. Hoşgörülü insanlardır. Sempatik insanlardır. Yolculuk etmeye bayılırlar. Seyahate bayılırlar. Bu kişiler kardeşlerim biraz böyle zor memnun olurlar. Yani zor memnun edersiniz. Çok kusur bulurlar. Neden? Mükemmelliyetçi yapılarından dolayı sevgili kardeşlerim.